Merhaba arkadaşlar, ben Eyüp. Ve bugün vlogla beraber sorularımızı, cevaplarımıza devam ediyoruz. Nasıl bir soru olacak diye sorarsanız ilk şeyimiz Samet Dinç arkadaşımıza yapacağız. Hemen geliyor. Blog antibiyotik dinozorlar büyük müdür? Evet, büyüktür. Dinozorlar küçük müdür? Hayır. Yapacağımız ilk şey araba mıdır? Hayır, no. Olmayacak. <laughs> Hack. Burada böyle kendinize böyle bir şey olmayacak yani diyeceğim. Hayır, bu da olmuyor. Yapmayın, yapmayın artık, yapmayın dinozorlar. Oluyor. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.